Merhabalar, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kabak mücver yapacağız. 2 tane kabağımı yıkadım, hazırladım. Çatalla böyle bu şekilde çizikler attım. Ve şimdi hemen geniş bir kap içerisine rendeliyorum. Kabağımı rendeledikten sonra şöyle küçük bir boy patatesim var. Onu da rendeliyorum. Şöyle rendelemiş olduklarım kabaklarımı kenara alıyorum. Geniş bir kap içerisine 2 tane yumurtayı alıyorum. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ve 1 çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Gerekirse tekrar un ilavesi yapabiliriz. Ve güzelce malzemelerimi karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir tane daha yumurta ekledim ve yumurta sayısını 3'e çıkardım. Evet, harcımı güzelce karıştırdım. Şimdi kabak ve patatesimizin suyunu güzelce sıkıyoruz ve harcımızın içerisine ilave ediyoruz. Güzelce sıkmanız gerekiyor ki mücverleri yaparken zorlanmayın. Hemen tuzumu ilave ediyorum. Şöyle 2 çay kaşığı tuz. Tuzunu tamamen damak zevkinize göre size bırakıyorum. Yarım demet maydanoz, yarım demet yeşil soğanı doğradım. Onları da ilave ediyorum. Şöyle yarım kase süt çökeleğim var. Onu da ilave ettim. Dilerseniz lor da kullanabilirsiniz. Kaşar da kullanabilirsiniz. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Şimdi bu malzemelerimizi güzelce karıştırıp bunu birbirine buluşturuyoruz. Bakın kıvamı çok güzel oldu. Dilerseniz bir tane havuç da rendeleyebilirsiniz. Dereotu ilave edebilirsiniz. Benim evde dereotum olmadığı için ilave etmedim. Tavamızı ocağımıza alalım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı ilave edip yağımızı kızdıralım. Yağımız kızdı. Şöyle kaşık kaşık ilave edelim. Kenarlarını şöyle düzeltelim.
Şöyle hafiften bastırıyorum ve kenarlarını da düzeltiyorum. Orta ateşte kızartıyorum. Çok yüksek ateş olmasın ki hemen birden çabucak kızarmasınlar. Yavaş yavaş kızarsınlar. Kontrol ediyorum ve çeviriyorum. Şöyle diğer taraflarını da göstermek istiyorum. Bakın mis gibi servis tabağıma alıyorum. Mücverlerim servise hazır. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten de nefis oldular. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.